Babanın da ortaya Acele etmeyelim. Üzerim biraz tamam.
Biraz daha geri gelebilir miyiz?
Cem'i biraz ortalasak, buradan iki kişiyi böyle alsak olur mu? Biraz ortalasak. Biraz sağa doğru gelelim böyle. Biraz ortalasak. Aynen, çok güzel, çok güzel. Harika.
Yanıma şöyle.
Tamam, çok az böyle gelebilir.
Biraz daha kayalım.
Aynen. Tamam. Peki. Hep birlikte gözler bizde. Bir fotoğraf alalım böyle. Bozmuyoruz. Bir tane daha lütfen. Tamamdır, çok güzel.
Gel aşağı. Gel gel. Gel gel önümüze geç. Öncelikle teşekkür ediyorum hepinize geldiğiniz için. Çok kısa bir buranın hikayesini anlatacağım, çok da zamanınızı almadan. 10 yıl önce tam yarın evlendik biz. Keşan'a geldiğimde de ilk tepki verdiğim şey burada niye kadınlar hamamı yoktu? Çok büyük bir hayalimdi. Bundan bir yıl önce rahmetli Nesip Çakıcı'nın kızı ve geliniyle tesadüfen tanıştım ve bu hayalim gerçekleşmeye başladı. Burada çok büyük bir emek var. Yani bir yıldır ilmek ilmek işledik biz burayı. Gerçekten çok büyük bir emek var. İsim için çok şey vardı aklımda ama sevgili eşim Cem rahmetli annemin adını yaşatmamı istedi. Keşke anneler ölümsüz olsaydı ama en azından adını yaşatmak istedik biz de. Bir yıldır Cem burası için çok uğraştı. Dekoratör tutmadık, iç mimari tutmadık. Her şeyini kendisi tek başına yaptı. Hani derler ya insanlara arkasında aslan gibi kocası var diye. Benim kocam benim arkamda hiç olmadı. Çünkü o her zaman benim yanımdaydı. İyisinde de kötüsünde de her zaman benimle birlikteydi. Başta sevgili eşim Cem Ünver olmak üzere sevgili babama, ablalarıma, burada beni yalnız bırakmayan herkese, her açılışımda yanımda olan amca yarımız, baba yarımız, sevgili amcamız, bugün özel sebeplerden yanımızda olamadı. Sevgili başkanım Mehmet Özcan'a, hiçbir zaman desteğini benden esirgemeyen başkanım Mustafa Elmacıoğlu'na, onun dışında oda başkanlarımıza, parti başkanlarımıza ama benim için en önemlisi bence bir yıldır burada çok emek veren tüm ustalarımıza, işçilerine, hepsine birer birer teşekkür ediyorum. İnşallah Sergül Sultan Kadınlar Hamamı Keşan için hayırlı ve uğurlu olur. Rahmetli Çaçi Necmi Ünver, umuyorum izliyorsundur bizi buradan. Deli oldun, akıllandı. Ve sevgili Sergül Devrim, senin de deli kızın akıllandı. Umuyorum gurur duyuyorsunuzdur bizimle. Teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz tekrar.
Hayırlı olsun.
Değerli dostlar, böyle bu mutlu günümüzde hep aramızda olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Sayın Didem Devrim Hanım, Keşan'ımızda bir devrim yapmıştır soyadı gibi. Kendilerini kutluyorum bu yürekliğinden dolayı. Keşan'ımıza böyle bir işletme, böyle bir yatırım yaptığı için biz açılışını yapıyoruz. Allah'tan da başarılı ve bol kazançlar nasip etmesini diliyorum. Hayırlı olsun efendim.
Evet, çok kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Her iş yeri açılışında çok heyecanlanıyorum. Bir ekmek kapısı daha açıldı. Bir istihdam olanağı daha yaratıldı Keşan için. Çok güzel, pırıl pırıl bir işletme olmuş. Bir genç girişimci hanımefendinin ön ayak olması bizi ayrıca mutlu ediyor. Kadınlar hep bir adım önde olsun, kadınlar hep başarılı olsun, kadınların hep başı dik olsun, örnek olsunlar. Bu iş yeri de hep açık olsun. Onlar üstüne düşeni yapmış, biz de onlara sahip çıkalım. Bu iş yerinin kapısını kapatmayalım. Daima yaşasın. Ben hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bereketli kazançlar diliyorum. Allah utandırmasın inşallah.
Evet, kıymetli misafirler, başkanlarım, sayın müdürüm, hepinizi ben de saygıyla selamlıyorum. Hayırlı bir gün, hayırlı bir saat, hayırlı bir andayız. Didem'le abi kardeşlik yaparken hep hayalini bana anlatırdı. Belediye başkanlığı dönemimde desteklediğimizi, Keşan'ın bu yönde de merkez olduğunu hep ifade ederdim. Başta Didem olmak üzere tüm kadınlarımızın girişimcilik desteğimizi verdiğimizi başından beri ifade edenlerdenim. Ben de dünyanın bütün çiçekleri Keşanlı hanımlara armağan olsun. Saygılar sunuyorum.
Evet, öncelikle Didem Hanım'la Cem Bey'i ben gerçekten gönülden tebrik ediyorum. Keşan'ımızın gerçekten ihtiyacı vardı böyle bir şeye. Bayanlar tarafından çok sık dile getiriliyordu. Ben tekrar kendilerini tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Emeklerine sağlık.
Adnan abi, Adnan abi.
Başkana versene.
Didem kardeşim, bize herkesin önünde teşekkür ediyoruz. Odamızın yeni üyesi, Berberler ve Kuaförler Odası'na kayıtlı. Bu saatten sonra bu işletmenin herkese hayırlı olmasını diliyoruz. Keşan bol kazançlar diliyorum.
Evet, son olarak kesiyoruz artık. Baba, sevgili eşinin adını yaşatacağımız yere birkaç cümle senden alalım.
Hayırlı uğurlu olsun. Bol kazançlar dilerim. Hepinize teşekkür ederiz.
Beraber.
Hüseyin abi gel gel gelin gelin. Gel Mustafa abi gel. Gelsenize. Gelin ya gelin. Ya gelin. Gel gel hadi gel. Çok çok çok.
Gözler birlikte burada. Bozmuyoruz. Ben de böyle alıyorum. Mutlu. Mutlu. Arkada arkada.
Tamam mı?
Ya tamam. Çekiyorum. Bozmadan ben de alıyorum. Tamamdır. Çok güzel.
Gel. Görüşürüz.
Cesaretim mi kaldı aşka dair içimde? Benim de duygularım vardı gizli kaldı garip biçimde. Özlersen kendini beni bulursun. Alacağın var kalsın dudaklarımdan. Masada var var sen yoksun. Yarınlarım
Bir tane daha alacağım, bozmayalım. Tamam.
Arda da geldi. Gel.
Çantayı diğer ele alalım. Aynen. Tamam. Bir tane daha. Tamamdır. Efendim Halil abi. Abi bir açılıştayım. Döneceğim bir yarım saat. Ben de
Cesaretim mi kaldı aşka dair içimde? Benim de duygularım vardı gizli kaldı garip içimde. Seni kendim sandım bundan yalnız değilim. Çaresi yok ben artık senden.
Ben de alayım bozmadan.
Özlersen kendini beni bulursun. Alacağın var kalsın dudaklarımdan. Masada var sen yoksun.
Şeyi de çekseniz.
Kamerayı da alın. Buyurun. Bana söyleyin.